الجنة للمتقين.
سبيل الله أموات.
العزيز العليم.
İsmim Hüseyin Bekmez. Ee, Kıbrıs'tan geliyorum, Lefkoşa'dan. Ee, şehidimize bir vefa borcumuz var. Onu e, ödemeye geldik. Duamızı yaptık. Yani çok buruk, yani hüzünlüyüz. Anlatılacak gibi değil yani, nasıl anlatsak bilmiyorum.
İçin, cümle şühedamızın ruhu için, bilhassaten Allah rızası için El Fatiha.
Dualarımızı yaptık. E, gelenlerle de burada görüşüyoruz. Herkes e, aynı düşünceler içerisinde. Yani bir gecede Türkiye'nin, e, belki de dünyanın seyri değişmiş oldu. Türkiye'nin dünyadaki konumunun seyri değişmiş oldu. O konudan kendisine çok şükrediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bize yapmış olduğu bu e, fedakarlıktan dolayı aslında herkesin e, bunu bilip anlayıp sahip çıkması lazım. E, yarınlara taşıması lazım. Tüm gençlerimiz, yaşayanlar e, ne yapması lazım? Buraya gelip e, burayı ziyaret etmesinde fayda var.
Şehidimizin yanına geldik. Onun ziyaretine geldik. Onu çok seviyoruz, çok üzüldük ona. Allah o nurların içinde yatırsın Rabbim inşallah kurban oldum. Onda şifada bize mahrum koymaz. Yanına Allah'ım bizi de alır inşallah. Türkiye'mize, milletimize, devletimize Allah bu bol bütün sabır versin, iyilik şifalar, kolaylıklar versin Rabbim onlara. Ne olur Allah'ımdan bunu diliyorum.